Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine daha karşınızdayım. Oyuncu Hande Erçel ile uzun süreli ilişkisi geçtiğimiz yıl sonra eren şarkıcı Murat Dalkılıç özel hayatıyla ilgili bir süredir sessizliğini koruyordu. Eski aşkı Hande Erçel geçtiğimiz günlerde partneri Kerem Bürsin ile gönlünü kaptırmıştı. Dalkılıç cephesinde sürpriz bir aşk haberi geldi. Murat Dalkılıç'ın Hande Erçel'in yakın arkadaşı Sitare Akbaş ile yeni bir ilişkiye başladığı iddia edildi. İddialar sonrası şarkıcı önceki gün bir PhD'ye sahne aldı. Kanser sonrası ayaküstü muhabirlerin sorularını yanıtlayan Murat Dalkılıç ilişkisi hakkında sorulara sinirlendi. Şarkıcının tepkisi görenleri şaşırttı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.